Bu videoda CoinMarketCap'ten Shiba Coin hakkında önemli bir haber geldi ve Shiba Coin arz yakımlar çok ciddi oranda arttı. Bunun hakkında yorum yapacağız ve Shiba Coin'in önemli bir teknik analizini gerçekleştireceğiz. Hemen haberlerimize geçelim. Ardından teknik analiz kısmına geleceğiz. CoinMarketCap sayfası tarafından bir liste yayınlandı. Bu listede Avrupa'da en çok görüntülenen on kripto para listelendi ve Shiba Coin üçüncü sıraya yerleşti. Bakın Bitcoin'den sonra ve Multiverse Capital Coin'den sonra Shiba Coin üçüncü sıraya yerleşmiş. Şimdi bunun bizim için önemi nedir diye soracak olursanız Shiba Coin A T H bölgesinden yüzde altmış düştüğü halde popülerlik olarak hiçbir şey kaybetmiş durumunda değil. Yani şu anda Bitcoin piyasaya geri dönerse, yani Bitcoin yeni zirvelere taşınabilirse altcoin'lerin rallisi gelecektir. Altcoin'lerin rallisi gelirse eğer Shiba Coin potansiyelli coinlerden diye düşünüyorum. Çünkü Shiba Coin popüler olmaya devam ediyor. Popülerliğini hiçbir anlamda kaybetmedi. Yani yeni yeni borsalarda listeleniyor. Yeni yeni şirketlerde ödeme yöntemi olarak kullanıldıkça Shiba Coin'in popülerliği artacaktır. Hala Shiba Coin'in popülerliği düşmediğine göre altcoin'ler arasından potansiyelli olduğu düşünüyorum en azından. Yani şu listede meme coin'lere bakacak olursak meme coin'ler arasında birinci olduğunu görebiliriz. Şimdi Shiba Coin'in arz yakım haberlerine gelecek olursak şu anda Shiba Coin'in arz yakımları şu şekilde gerçekleşiyor. Bir tane Shiba kahve şirketi var. Orada Shiba kahve şirketinde bir kar elde ettiğinde, yani bu kahve şirketi örneğin iki katına çıkarırsa gelirini, mesela o miktardan bir miktarını Shiba Coin arz yakımı gerçekleştiriyor ve Shiba Coin'de böylelikle ortaklık kuruyorlar. Yani bu Shiba kahve şirketi her ay düzenli bir yakım gerçekleştiriyor. İkinci yakım ise şu anda bu gerçekleşmedi ama Shibarium ekosistemi geldiğinde kendi yanma mekanizması olacaktır. Yani Shibarium'da her işlem gerçekleştirdiğinde Shiba Coin'den bir miktar yakım yapılacaktır. Shibarium ekosistemi geldiğinde gerçekten bizim için önemli olacaktır. Çünkü burada çok büyük yakımlar olacağı söyleniliyor. Gerçekten iki bin yirmi iki yılı içerisinde böyle bir şey olursa Shiba Coin için, yani uzun vade tutanlar için önemli olacağını düşünüyorum. Üçüncü yakım yöntemi ise Bricks Burner mobil oyunu Shiba Coin'i ölü cüzdana göndermek için kazanılan reklam gelirlerini kullanır. Yani bu oyunu oynayan kişiler reklam izledikçe Shiba Coin'den otomatik yakımlar gerçekleştiriliyor ve bu oyun yeni olmasına rağmen şu ana kadar üç yüz elli sekiz milyon tane Shiba Coin'in yakıldığını haberi de geldi. Bu da önemli yakımlardan bir tanesi ve Bigger Entertainment şirketi Ocak ayının ortalarında web sitesinde on yeni S H I B yazma oyunu yayınladı. Yani bu şirkette oyunlar yayınlayarak o oyunlarda oynayan kişiler tarafından reklamlar geldikçe reklamlar sayesinde Shiba Coin yakımlar gerçekleştiriliyor. Yani bu yakım projeleri arttıkça bildiğiniz üzere Bigger Entertainment ne demiş? on tane oyun çıkartmışlar. İşte bu oyunlar arttıkça Shiba Coin'deki arz yakımı artacaktır. Shiba Coin'deki arz yakımları arttıkça dolaşan arzımızdan Shiba Coin'ler düşmeye başlarsa Shiba Coin'in fiyatını olumlu etkileyeceğini düşünüyorum. Yani Shiba Coin'in fiyatını olumlu etkilenmesi için ya dolaşan arzının düşmesi gerekiyor ya da piyasa değerinin yükselmesi gerekiyor. Piyasa değerinin yükselmesi için bizim önemli haberlere ihtiyacımız var. İşte Shibarium ekosistemidir, Robinhood listelemesi gibi haberlere ihtiyacımız olduğu için Shiba Coin'in fiyatının yükselmesi önemli olacaktır. Şimdi Shiba Coin'in önemli bir teknik analiz kısmına gelecek olursak şu anda destek noktamız kırılmış. Yani iki bin sekiz yüz altında dört saatlik kapanışlar yapmışız. Eskiden iki bin sekiz yüz altında dört saatlik kapanış yaptığımızda bakın sekiz Ocak tarihinde şurada bir kapanış yapıyoruz. İlk başta alt destek noktamıza düşmemişiz. Bakın buradaki kapanıştan sonra direkt bu desteğe düşmüyoruz. Direnç bölgemize retest yaptıktan sonra, yani buradaki satışlar ve shortları aldıktan sonra yeniden alt desteğe düşüyoruz ve alt destekten alım güçle geldikten sonra üç bin iki yüz elliye kadar bir çıkış olmuş. Şimdi ne demek istiyorsun derseniz Shiba Coin acilen üç binin üstünde kapanış yapmazsa alt desteğimiz olan iki bin beş yüz elli bölgesi hedef olacaktır. Yani şu an Bitcoin'de de bir yatay seyir var. Shiba Coin'de de yatay bir seyir var. Bitcoin'in yönüne göre Shiba Coin'de kendi yönünü belirleyeceğini düşünüyorum. Bir de şu uyarımızı yapalım. Bu videoda anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızı kendiniz verin. Benim Shiba Coin hakkında inceleme ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.